Arsuz'a gidip belly botlarımızı şişirip kayalıklarda biraz kaya balığı kovalayacağız. Muhtemelen yine yakala bırak yapacağız gibi görünüyor. Orada çok fazla çünkü. Bir defa tıklasana üstüne. Full mü? Dedik ki pembelere gelme, pembelere gelme.
Galiba bir şey aldım ama ne? Kaçıyoruz.
Parladık. Cicilerimiz giyildi mi? Her şey tamam mı? Cicilerine bakayım. Cicilerin güzel.
Güzel mi?
Cicilerin güzel.
Yeni kombin.
Oh.
Evet arkadaşlar, bugün Belly Boat'la ilk günüm. İlk defa Belly Boat'la açılacağım. Bakalım bu Arsuz'un tehlikeli sularında balık yakalayabilecek miyiz?
Benim ilk günüm değil. Benim, benim ilk günüm değil.
Ender Bey yaklaşık yirmi sekiz senedir falan belly boat'la açılıyor. Bakalım sonuçlar ne olacak? Görüşürüz.
<laughs> Ben bir şey söyleyeyim mi? Su yüzmelik lan olsan. Keşke gelip şurada yüzeydik.
Ben daha camımızı da yüzüyorum. <laughs> Şimdi anlıyorum, sezon açılmamış abi.
Hı?
<laughs>
Lan bu suda yüzülmez mi lan? Baksana şunu güzel.
Ya şimdi biz böyle sıcaktan geldik.
Şimdi açılalım bakalım. Şöyle bir üç dört metrelere, beş altı metrelere on gram ciklerimizle biraz oyun oynayalım. Evet Oğuzhan'cığım. Nasılsın?
Abi çok güzelim, çok iyiyim.
Ben de çok güzel. Cam gibi suyun üstündeyiz.
Yeni kombinimle.
Hmm, yakışmış.
<laughs>
İtalya'dan mı aldın en son? Gitmiştin ya.
Yok ya. <laughs> Bim.
Değil. Şimdi açalım bakalım. Of, arka tarafın manzarasını göstereyim size. Amanosların eteklerindeyiz.
Evet. Ender abi bir orfoz yakaladı. Şimdi onu bırakacağız.
Gel bak. Bak abisi bak. Hadi bak. Ne yapıyor?
Vallahi ne yapayım abi? Oo.
He, bu keratayla birkaç konuştuk. Dedik ki pembelere gelme, pembelere gelme. Geldi. Hadi bıraktım.
Hadi görüşürüz.
Yani
Galiba bir şey aldım ama ne?
kaldır bak.
Küçük bir şey sanki.
Bence yok bunda. Var bunda.
Var ya.
Abba, hani yavrusu.
Aa, hani.
Hani?
Hani balığı.
Ama mavisini göster onun. Çok güzel.
Arkadaşlar hani balığı yakaladım bir tane.
Ama göbeğini göster.
Gel buraya hani. İşte burada. Gör, balık çok güzel bir balık.
Yaklaştır biraz.
Sakin ol hani. Seni bırakacağız. Hadi görüşürüz hani. Abi bim, bim şeyi işe yaradı.
Arkadaşlar şu an fırtına fırtınaya yakalandık şu an. Abi şu an onu onu aynen kaçıyoruz. Benim tek sıkıntım
Ha?
terliklerim öbür tarafta. Zorla çıktık. Abi ben terliklerimi alıp geleyim ya.
Terliklerin nerede?
Sağ öbür de uçta.
Değil mi?
He. Ben ne bileyim abi buradan çıkacağımızı.
Dur bekle. Dur bekle. Al şu terlikleri.
<laughs> Evet şu an e, dalgalar o kadar sert ki deniz bizi normalde kıyıya çıktığımızın çok daha ilerisine attı. Ben de tabii terliklerimi kenara koymuştum aslında girerken. Geri oraya çıkarız diye koydum. Biraz uzağa gitmiş. Şimdi terliklerimi aldım. Geri Ender abinin terlikleriyle gelmiştim. Ona terliklerini götürüyorum. Bu kadar sert yapacağını bilmiyordum ama yani. Rüzgar çok fazla. O da belly boat'la ne kadar palet çırparsan çırp hareket edemiyorsun. Yani seni götür atıyor rüzgar. Kırlangıçlar havada uçamıyorlar.
Biz de denizde yüzemedik abi. Oy
<laughs>
abi gidiyor. Aşırı rüzgar var.
Sen <laughs> abi sen yelkenli gibi gidiyorsun ha.
Oğuzhan az kalsın ölüyordum.
<laughs>
Az kalsın ölüyordum. İndirme.
Evet arkadaşlar. Rüzgar çıktı. Yaklaşık on beş knot rüzgar var. O yüzden kaçmak zorunda kaldık.
on beşten fazla bu rüzgar.
on beş hatta yani ani rüzgar yirmi beş civarı.
yirmi, yirmi beş ani. Ortalama yirmi.
Ki belly boat'la çok zor yani bu havada çıkmak. Çünkü yelkenli görevi görüyorsunuz üstünde zaten, siz bildiğiniz sizi alıyor atıyor bir tarafa. Tehlikeli olmaya başladı. Deniz böyle şakaya gelecek bir şey değil tabii. O yüzden kaçtık. Bugün de böyle olsun.